Merhabalar, ben Şafak Kılınç, 35 yaşındayım. Bundan bir sene öncesinde toplam 163 kiloydum. Ve bu ameliyat olmaya karar verdim. Bu ameliyat olmaya karar verirken de tabii ki çok düşündük, çok araştırdık. Ve Hasan hocamızla, Hasan Erdem'le tanışma niyetinde bulundum. Ve sonrasında ameliyat sürecim başladı. Ameliyata karar verdikten sonra ameliyatım çok güzel bir şekilde geçti. Yaklaşık şu anda bir sene oldu. Bir sene geçti ve 163 kilodan 53 kilo verdim toplam ve şu anda 110 kiloyum. Ameliyat olmak isteyenler için de gerçekten tercihimdir. Doktor Hasan Erdem'i tercih etmelisiniz. Tamamen kontrollü ve düzenli bir şekilde kilo vermek istiyorsanız öncelikle Doktor Hasan Erdem'i tercih etmelisiniz. Her şey için teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.